BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray Bodrumspor karşısında ilk yarıda Torreira ile bulmuş olduğu golle 1-0 önde ama çok daha fazla gol de atabilirdi. Çok daha pozisyonuna da ulaşan takım Galatasaray'dı. Bakalım ikinci yarı neler getirecek? Devre arası programımızda Bışar Özbey ile beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricam adet olduğu üzere yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Galatasaray'ı nasıl buldu sevgili Bışar? Galatasaray ilk 25 dakika çok baskı kurdu ve neticesinde bir duran toptan Gabriel Sara'nın açmış olduğu ortadan Gabriel Sara en son asistini Beşiktaş maçına yine bir duran toptan yaptı ve uzun süre sonra yine bir asist ve duran top sahanın en kısa futbolcusundan gelen bir kafa golü.
Şimdi önce şununla başlayalım hemen. Sen eğer Fenerbahçe maçından 8 tane farklı 11 oyuncuyla çıkarsan Galatasaray maçına <coughs> 1.60'lık Torreira'da hayatında ilk kez bir kafa golü gelir sana atar. Hem de bir yan topta, dikkat edin. Hakikaten trajikomik bir şey ama Allah'ın tokadı diye bir şey var ya, denen bir şey var ya. Bunu ben hani Allah'ın tokadı tırnak içinde demek istiyorum. Yani hakikaten Allah'ın tokadı gibi mesajı anlayana inanılmaz bir an. Bana kalırsa neden inanılmaz bir an? O kadar uzun oyuncu var. O kadar uzun oyuncu var. Ben Ajite'nin maç önü demiştim Galatasaray bir yan toptan gol atar diye.
Ayeti. Hava topunda.
Ayete'nin üzerinden atarlar diyordum. 1.60'lık Torreira'ya kaldı iş.
Tabii yine Ayeti'nin üstünden vurdular.
Zaten Galatasaray bu etkili atakları devam ettiriyordu. Yan toplardan giriyordu falan. Hakikaten futbol lig tarihimizdeki gördüğümüz en baskın, en sert, en rakibi yok eden, hiç eden, sahadan silen ilk yarı olabilir. Galatasaray ve Galatasaraylılar takımlarıyla gurur duymalılar. Hatta ben daha öte bir şey söyleyeyim. İşte Galatasaray bu. İşte Mayıs ruhu bu. İşte Galatasaray'ın Mayıslar bizim dediği motto bu.
Hemen sana bir istatistik veriyorum.
Galatasaraylılar takımlarına kızgındı. Niye? Galip gelse bile top oynamıyor diyorlardı. Ama bugün topun kralını, topun babasını oynadılar. Rakibi boğdular. Hakikaten sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar. Ya kaçan kaçana dakika 3 kaçmaya başladı. Yani o kadar %100'lük goller kaçmaya başladı ki Barış Alper vurdu. Dönen topu Torreira %100 atamadı. <coughs> Osimhen'in kafa vuruşları var. Yine pozisyonlara geleceğiz bu arada. Penaltı beklenen pozisyonlara geleceğiz ama ya oyunun bütününe baktığımız zaman Galatasaray inanılmaz bir futbol oynuyor ve hakikaten şunu gösteriyor. Kardeşim, benim göğsümde 5 yıldız olmalı. Galatasaray bunu gösteriyor. Bu veriyor, bu coşkuyu hissettiriyor rakibe. Ya ne demek ya 23 şut 11 korner.
Tabii.
23 şut 11 korner. Ha ama bak bir şey söyleyeyim. Bak bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın ilk yarıya 5-0 falan girmesi lazım normalde.
Ya normalde iyi bir futbol.
İlk yarıya 5-0 girmesi lazım abi. Tabii.
Çok fazla bir şut.
Korkunç, iyi değil. Korkunç bir futbol ve Galatasaray'ın ilk yarıya kaleye içeriye 5-0 girmesi lazımdı. Olması gereken budur. Galatasaray'da olması gereken budur. Ama bak sadece şunu şart düşmek <clears throat> istiyorum. Galatasaray 2'yi atamazsa arar. Galatasaray 2'yi atamazsa arar.
Tabii.
Öyle yani ilk yarı 1-0 değil abi. İlk yarı sadece 1-0 değil. Ama Galatasaray 2'yi, 3'ü, 4'ü atmalı. Neden? Bak oyun olarak şu anda Mourinho'nun psikolojisi bozulmuştur. Sayın Acun Ilıcalı'nın, Sayın Ali Koç'un morali bozulmuştur. Bu kadar hafta içi temaslar yaptık, Sayın Cumhurbaşkanı'na gittik falan vesaire. Abi saha. Sahada korkunç bir futbol var.
Antalyaspor maçındaki futbolun aynısı.
Daha ötesi. Yok bu sefer daha ötesi işte istatistikler ekranda. Oku Samet.
Topla oynama %76, şutlar da 23 şut var arkadaşlar. Burada şutları azaltmışız.
Hemen onu düzeltelim.
Toplam pas 296. Rakip ceza sahasında topla buluşma 26.
Bir kaldırın bunu ekrandan, böyle saçmalık olmaz. Kaldırın bunu ekrandan, toparlayın.
Rakip ceza sahasında buluşması 26. Bir futbol takımı için totalde bir maç içerisinde eğer 20'den fazla buluştuysa ya Rabbi şükür elhamdülillah dersin.
Ya tabi.
Galatasaray 26 kez rakip cezasında topla buluşmuş. Çok etkili bir Galatasaray. İstatistiklere de bu yansıyor ama bir türlü de golü de bulamadı. Maçı da koparamadı. Olayın özetinde maç 1-0 abi.
Şimdi tamam. 23 şut. Rakibin şutu yok. İsabetli şutu da yok.
Evet, 0'a 0.
Toplam pası 98. Sadece 98.
Gol beklentisine bakar mısın Bışar?
Rakip ceza sahasında topla buluşma yok.
0.00. Süper Lig tarihinde görmüş olduğumuz en düşük gol beklentisi ilk yarıda Bodrumspor'dan geldi.
İnanılmazdı. Galatasaray ezdi.
0.
İlk yarı 7-0 bitti desen bak uzaydan böyle bakılsa maça şu oynanan futbolu falan görseler gol, sadece golleri saklıyoruz deseler. Uzaylı der ki 7-0 maç ilk yarı.
Bu sezon Avrupa'nın 10 büyük liginde bir maçta ilk yarısında en fazla şut çeken takım Galatasaray.
Evet.
Avrupa'da lider konumda şu anda bundan dolayı.
Bu neden önemli? Bu mesaj. Bu bir duruş. Bu bir <clears throat> yükseliş. Bu herkese diyorsun ki kardeşim ben şampiyonum. Şampiyon olacağım. Sen ne yaparsan yap. <coughs> Masada ne yaparsan yap. Ben sahada çatır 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 cevabını vereceğim.
Arkadaşlar anlık olarak 15.000 kişiye doğru ilerliyoruz. İyi bir ivmemiz var. Like sayımızı da artıralım lütfen. Kanalımıza da abone olalım ve yayınımıza da like atalım. Evet Bışar.
Galatasaray'ın coşku dolu oyununa layık bir like rekoru bekliyorum sizden.
23 şut. İkinci yarıda da 23 şut daha gelir mi Galatasaray'dan ya da daha fazlası gelir mi veya da goller gelir mi? Şu 23 tane şuta şuradaki bir sayısı yakışmamış.
%100 yakışmamış. Bir de bak tekrar söylüyorum. Kaleci inanılmaz performans gösteriyor. Kaleci inanılmaz performans gösteriyor. O yüzden Galatasaray'ın 2'yi bulup rahatlaması lazım. Gelelim pozisyonlara. Barış Alper'in pozisyonu. Arkadaşlar bakın.
Ben şuna inanıyorum. Bana diyorlar ki ya sen bu yılı Galatasaray'ı çok savunuyorsun, şudur budur. Hayır arkadaş, ben Galatasaray'ı savunmuyorum. Ben haklı olanı savunuyorum. Ben vicdanlı olanı savunuyorum. Ben hak yolunda yürüdüğüne inandığım davaya inanıyorum. Bu siyasette de böyledir, futbolda da böyledir. Eğer bir Galatasaraylı futbolcu Barış Alper'in pozisyonu gibi kendini yere atarsa Galatasaray'ın güttüğü davaya zarar verir. Galatasaray'ın amacına, Galatasaray'ın bu yılki misyonuna zarar verir. Barış Alper kardeşim o yüzden bu şekilde kendini yere atarak buralardan beslenmemelisin. Daha doğrusu temas var mı? Var. Ama penaltılık bir pozisyon değil bu.
Çok hafif. Çok çok hafif. Yani penaltı değil.
Penaltılık bir durum değil. Temas olduğu için sarı kart verilmemeliydi. Ama penaltılık bir pozisyon yok ortada. Barış Alper bu pozisyonu devam ettirtirse
Gol. Ya karşı karşıya kalırsın.
gol olur, karşı karşıya olur, bir şey olur.
%100 pozisyonun var.
Bir şey olur. Ama sen bu şekilde Galatasaray'ın gütmüş olduğu davaya zarar veriyorsun. Yapmamalısın.
Ya kafası bu pozisyonda kaldı Barış Alper'in.
Yapmamalısın.
Bundan 10 dakika sonra da sarı kart gördü zaten. Bir hava topunda rakibine bir müdahalesi oldu çenesine doğru. Ve Eyüpspor maçında da sahada olmayacak Barış Alper.
Şimdi şu tehlikeli. Hafta içi Konya maçında Barış Alper yok. Kupada hafta sonu Eyüp maçında yok Barış Alper.
Barış Alper bir hafta artık dinlenmeye çekilecek.
Şimdi gelelim Gabriel Sara'nın pozisyonuna. Türkiye'de en çok izlenen yayınız. Allah hepinizden razı olsun. Kanala da abone olun. Gelelim Gabriel Sara'nın pozisyonuna. Arkadaşlar bakın. Sara'nın pozisyonunda da esasen penaltı yok. Topu vurduktan sonra ufak bir temas var. Mesela Barış Alper'inki biraz abartı. Burada bu temas sonucunda bir yere düşme ya da penaltıyı alma çabası olabilir. Ama penaltı menaltı değil, kimse yanlış anlamasın. Fakat
İlk müdahale topa burada.
bak şimdi bir şey söyleyeceğim, olmayacak. Mehmet Türkmen genç bir kardeşimiz ve benim de meslektaşım. Fenerbahçeli olabilirsin. Ben dahil herkes seni Fenerbahçe konusunda baskı altına almaya çalışıyor. Doğru. Almaya çalışıyoruz demeyelim ama alıyoruz. İstemeden alıyoruz. İstemeden alıyoruz. Tamam mı? Mourinho da buna biraz çanak tuttu.
Evet.
Eyvallah. Ama Samet, sen kafanda ben Fenerbahçeli değilim aklamak için şu saçma penaltıyı vermemelisin. Saçma abi. Saçma. Sadece ben Fenerbahçe ya şey arıyor biliyor musun? Pozisyon arıyor. Ben Fenerbahçeli değilim anlatmak için yer arıyor. Gerek var mı baba? Verme şunu. Çok net olmadığı da oyuncunun ayağı önde gidiyor.
Ya şöyle burada görememiş olabilir çünkü Gabriel Sara'nın bulunduğu pozisyon onun açısını kapatıyor ama zaten her neticede VAR üzerinden Alman hakem Markus Schmidt uyardı ve penaltıyı iptal ettirdi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben çok temiz bir uyarı.
Mehmet Türkmen'in doğru bir VAR müdahalesi.
Ben Mehmet Türkmen'in şu psikolojiden kendisini kurtarmasını tavsiye ederim. <coughs> Ben Fenerbahçeli değilim. Sen Fenerbahçeliydin.
Kararlarınla. Galatasaray'ı koruyorum. Gerek yok. Galatasaray'ın da buna ihtiyacı yok. Dost doğru ol. Dost doğru ol. Zaten hepimiz seni takdir ederiz. Gerek yok. Gerek yok. Ya, doğru yönet. Sahadaki duruş. <laughs> Mesela bak maça başlayacak. Muslera ile Sosa ile gereksiz muhabbet. Girme. Normal merhaba merhaba. Kibar ol, nazik ol. Ama fazla diyalog zarar verir. Hakemlik duruşuna zarar verir.
Tabii ağırlığını koruman lazım.
Sonra vır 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 maçın içinde konuşurlar. Gerek yok. Gerek yok. Bir mesafe. Nezaketli, kibar ama mesafeli. Onu hissettirirsin. Ve bunu da futbolda şu anda saha içinde en iyi hissettirmeye aday hakemsin. O yüzden çok gereksiz bir hareketti bana kalırsa şu penaltıyı da vermesi. Ha Gabriel Sara'yla Barış Alper'inkini aynı seviyeye koymam. Onu söyleyeyim. İkisi farklı şeyler.
Arkadaşlar anlık olarak 13.000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atalım ve kanalımıza abone olalım. Arkadaşlar da bu sırada yedekleri versinler ekrana. Lütfen Galatasaray'ın yedeklerini. Galatasaray ikinci yarıda oyunu koparmak için ne yapmalı sence Bışar? Yine aynı futbol mantalitesi devam edecek büyük ihtimal ve değişiklik de beklenmiyor.
Vallahi
Ama bitiricilik noktasında sıkıntı var. Mesela Osimhen ilk yarıda 2 tane 3 tane net gol atacakken golsüz geçirdi. Kendi adına da zor bir durum. Yunus keza birazcık sanki bu iyi işleyen çarkta hani kendini gösteremedi diyebiliriz.
şimdi ben Yunus'un tabii biraz daha hareketli olmasını beklerim ama o hep diz sakatlığı var ya.
Tabii o onu kesiyor.
Onun o hareketliliğini engelli oluyor. Ama o hareketlilik çok şey kazandırır Galatasaray'a. Galatasaray'da biraz hani bir nazarlık kim dersen Frankowski derim. Mesela golü Galatasaray 0-0'da ya maç. Ben olsam Davinson'u forvete atardım biliyor musun? <laughs> Gelemiyor.
Tabii.
Gelemiyor çünkü her attığın Lemina Torreira. Lemina özellikle. Süpürüyor.
Ya stoperlere kalmıyor toplar.
Her attığın. Orada Abdülkerim de yapar o işi. Tek başına da yapar Abdülkerim. Mesela Eren bir zımba gibi bir zıplıyor böyle çat diye. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Keşke Frankowski de o seviyelere çıksa.
Frankowski biraz daha ağır kalıyor.
<clears throat> Sara'yı ben beğendim. Sara, Samet. Şu tişörtü şöyle yaptığı zaman ben açmayacağım vücudumu. Kaldırıp şöyle yaptığı zaman falan bir iki gol geliyor. Sol çaprazdan kaldırdığı zaman tişörtü falan şöyle yaptığı zaman tehlikeli bir şey geliyor.
Tabii.
O nasıl bir orta? O nasıl bir orta? Ya resital.
Bir de orada Torreira'nın orada bulunduğu yer de çok önemli.
Resital. Tabi dikkat et.
Stoperlerin arasındaydı.
Dikkat et. Bak hep dönen toplar var.
Adana Demir'in stoperlerin arasında.
Torreira iki tane üç tane o dönen topta Yunus, Sara onları onların araması lazım esasen.
Uzaktan uzaktan bir şutu var. Tabii.
Uzaktan dediğin dönen top.
Ama mesela Sara'nın penaltı pozisyonu tam penaltı değil ama Sara'nın oralarda olması kıymetli Galatasaray için.
Çok kötü uzaklaştırıyorlar. Tabi. Sara şunu gelelim ekrana gelelim.
Ve hani Eren'le çok iyi paslaşma yapıyorlar.
Sara Samet, Sara şurada oynadığı zaman sürekli kendini buralarda atlediyordu.
Eren ve Barış Alper'le beraber.
Gerek yok abi. Şu kutunun içerisine dal. Gol ara.
Aynen öyle.
Çek, çek.
Gerekirse buradan yap, Willy Sagnol çok yapardı. Şuradan orta açardı. Bayern Münih <coughs> eski Fransa sağ var.
Çalım özelliğin de var.
Tamam biraz ağır olabilirsin ama Alex gibisin.
Ama çalım özelliğin var.
Çok da iyi vurdu, ne oldu? Ayite'ye çarptı galiba.
Tabii.
Ama gol de olabilirdi.
AYT'ye çarptı.
Ayite'ye çarptı, gol olabilirdi.
Direkten kornere gitti top.
Hayır, çarpmasa gol olabilirdi.
Çarpmasa gol olabilirdi.
İhtimaldir bu yani. Dolayısıyla hepsini üst üste topladığım zaman ben Galatasaray'ın oynadığı oyun, sahadaki duruş, şekil, hava, karizma tam bir şiir gibi şampiyonluk oyunu. Ama bakın tekrar söylüyorum bak. Devre arasında bir nazarlık. Galatasaray 2'yi atmazsa 1-1 biter maç.
Tabii sıkıntılı.
Maç 1-0 bitmez. Buna emin olun.
Sıkıntılı.
Bodrum'un zaten bütün hesabı mucizesi bu. Ne? Rakibini sindiriyor. Pas, pas, pas. Sindiriyor değil, özür dilerim. Yoruyor. Zihin olarak yoruyor. Tam böyle afallıyorsun. Bodrum bir tane atıyor, bitti gitti. O yüzden pas, pas, pas yaptırma. Hayır. Devam. Devam, 2'yi atmak zorundasın.
İkinci yarıda mesela Bodrum'un yedeklerinde iki tane forveti var. Puşkaş ve Seferi.
İkinci yarı onları da açacak.
Brazao var bir de. O da 10 numaralı oyuncuları. Ya büyük ihtimal Bodrum oyuncu değişikliğiyle başlayacaktır ikinci yarıya.
Çünkü böyle maç gidiyor tabii ki.
Bu böyle hani Bodrum hiçbir şey üretemediğini gördü. Fenerbahçe maçında da o ilk 11'e hiçbir şey üretememişti. Ama ikinci yarıda ki değişiklikleriyle ikinci yarıyı 1-0 kazanmaçtı.
Fark yaratmıştı. Aradaki fark şu.
Bu maçta da farklı bir şey olabilir.
Freddy ve Bardi gerçekten çok büyük fark yarattırıyor. Fener maçında onu gördük. Normal forvetle oyuna dönerse daha efektif olabilir Bodrumspor üretkenlik noktasında. Çünkü hiçbir şey üretemediler. Sahada yok gibilerdi.
Tabii.
Sahada yok gibilerdi. Yani Galatasaray tabii öyle bir bastı, öyle bir bastı ki bunalıma soktu.
Ya orta sahayı geçemiyor ki. Ben bir pozisyon var yani adam vuruyor rastgele artık nereye giderse. Her dönen top artık Lemina'dan, Torreira'dan.
Bravo. Bravo.
Hani şeye bile gelmiyor. Benim dediğim gibi Davinson'a bile ulaşmıyor top yani. Hani şurada en son ben bakıyorum herhalde Galatasaray'da burada kimse yok diyorum. Bir bakıyorum kamera açısı biraz şöyle geliyor. Davinson şurada bekliyor abi.
Hemen alıyor tabii tabii.
Abdülkerim burada bekliyor.
Galatasaray ilk yarı bir resital yaptı. Bir sanat yaptı. Bak tekrar söylüyorum. Futbol oynamadı, bir sanat yaptı.
Özellikle Galatasaray'ın Bodrum'a karşı böyle güçlü oynaması da güzel bir mesaj.
Çok bir mesaj. Net, net bir mesaj. Seni kutluyorum yorumundan dolayı sevgili Samet.
Hani der ki sen tamam istersen en kaliteli 11'inle çık. Ben seni işte abi ilk yarıda böyle hapis ederim.
Heh.
23 tane de şut çekerim. Atarım at at ya atsaydı belki 5-0 6-0.
Benim mesajlarım Galatasaray takımına ulaşmış. Bu beni mutlu etti.
Tabii.
Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar maç sonu yayınımızda Ahmet Hoca ile beraber olacağız. Sözde Futbol'da Galatasaray Bodrumspor maçı biter bitmez hemen tekrardan burada buluşuyoruz. Hoşçakalın.